Bu İstanbul İl Başkanlığı CHP'nin iptal edilmesi. Olayın üzerinden 2 yıl geçmiş. Günaydın derler adama. Ya gerçekten günaydın derler yani. Ekrem İmamoğlu'nun diploması. 30 sene mi olmuş? 35 sene mi olmuş?
Evet, aşağı yukarı 30 yılın üzerinde.
Çok özür dilerim, tırnak içinde söylüyorum. Bu şahıs İstanbul Belediye Başkanı 2 dönemdir. Neredeydiniz efendim? Neredeydiniz yani? Ya burada başka şeyler oluyor. Ne olup bittiğini hepimiz biliyoruz. Hukuk eliyle, yargı eliyle siyaset dizayn edilmeye çalışılıyor. Benim için Ekrem Bey'le ve İstanbul İl Başkanı CHP Özgür Çelik'le siyasi kavgamız var. Siyaseten aynı yerde değiliz. Ama benim için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Bey'dir. CHP'nin İstanbul İl Başkanı da benim için Özgür Çelik'tir. Benim muhatabım onlardır siyaseten. Ben kayyumu siyasi muhatap kabul etmem. Eğer hangi partinin il başkanını veya belediye başkanını işte neyse ya da milletvekilini AKP belirleyecekse veya yargı belirleyecekse o zaman partilerine ne gerek var efendim, biz bırakıp gidelim. AKP desin ki o partinin başkanı şudur, belediyenin başkanı budur. Atasın. Kayyumları koysun oraya. Bizlere gerek yok o zaman. Bu kabul edilemez. Benim itirazım hukuk devletine yapılan tecavüze. Buraya ayıralım.